Her aksiyona mal gibi girip IQ olarak düşük olduğumuz ve mal gibi yapılmaması gereken şeyleri yaptığımız için erkekler az yaşar. Ne alakası var? Niye öyle bir şey <laughs> söyledin? Tepkikolik mi dediniz? Erkekler uzun yaşamaz. Silinen video. Nasıl video silinmiş mi?
Bu adam yalan.
Herkese merhaba sayın seyirciler. Ben Derya Kittani ve Gözlü Gürbak yanımda.
Dur bakayım şimdi. Bu tepki kolikle videomuzu kameramızı bu tarafa alıyoruz. Giriş birinci video. Erkekler neden az yaşar? Bakıyoruz. <laughs> Tepki kolik'in videolarını videoları seyrede seyrede gidiyorum. 1, 2, 3. Salih en son muydu? Raid'imiz var. Nereye en son? <laughs> Bu ne?
Ulan biz bunu niye denemedik lan bu kadar?
<laughs> Aren'in tepkisini görüp gerçekten böyle bu.
Az önce izlediğimiz videonun
Raid var da boş ev abla. Yani sonuçta raid var, aldık yani şeyi. Boş ev, dolu ev.
Hiçbir yanı yok bu arada yani.
24 yaş.
Lerozacığım bir kişi abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim. Kesene bereket canım.
Yaşlarda böyle bir şey bizim kesin denememiz lazım.
Gerçekten mi?
Evet abi.
Bir kere adamı kafasıyla götürdüğün zaman daha yüksek puan almıyorsun.
Çocuğu ekrana vurmanıza gerek yoktu bence ya.
Yani her şey normal.
Lerozacığım bir kişiye daha abonelik hediye etmiş. Doğru gördüm değil mi? Hayır. 1, 2, 3 mü oldu? Çok teşekkür ederim. Kesene bereket.
Yani Her şey normal.
2'ye geldim. Çok teşekkürler.
Ekrana vurması mı sıkıntı şu an? Sıkıntı abi. Oğlum ne alem adamsın ya.
Yaptığın en absürt şey ne böyle?
Ben yapmadım ama biz bir kere Buğra ile denize girdiğimizde Buğra açıldık. Buğra benim mayomu çıkardı.
Bilmiyorum ki ben izlemedim galiba.
Denizin altına çeke çeke mayomu çıkardı abi. Havada böyle sallıyordu böyle ben çırılçıplak deniz içindeyken. Böyle bir an yaşanmışlığı var. Hayvan herif.
Ya ben bunu şöyle nitelendiriyorum, tamam mı? Bu erkeklerle ya da erkeklerle kızlarla alakalı mevzu değil. Galiba erkekler daha fazla eğleniyorlar. Öyle düşünüyorum. Daha mı az yaşarlar? Evet, boynu kırılabilirdi adamın ama daha fazla eğleniyorlar, öyle düşündüm. Tamam, diğer videoya geçiyorum.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Mesela burası bayağı tehlikeli bir yol. Çünkü hadi bak bunu çok rahat geçerim de diğerini geçemediğim an orada kalırım ve bu abim de beni görmezse eğer zortingen oluruz yani hesabı.
Gitme o zaman.
Zorlamaya gerek var mı bilmiyorum.
Hayır yok.
Yok abi. Ya bu araba en az baksan 35 ton vardır.
Basacak mı?
Etki ne diyorum ya, bas anasını avradını bas.
Allah'ım
Tamam devam.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Açıklamış bir de güzel güzel neden geçilmemesi gerektiğini.
Eğlence düş. Ben erkek olurmuşum olsaymışım.
35 ton çarparsa şöyle olur böyle olur, bas abi bas diye. Bir noktada o tepkiyi bırakıyoruz yani.
Geçiverdi adam.
Evet.
Lan ne şey
Ben yapıyorum bu boku.
Devam ediyorum.
Devam ediyoruz.
<laughs> Ya Tepkikolik videoları niye öyle izliyorum ben bilmiyorum ama.
Sıradaki videoyla.
Ne güzel çocuklar ya bunlar maşallah. Gözüm
Oo! Bak size bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir sıkıntı var. Mesela diyelim ki bizimkiler atlıyor buradan. Deniyorlar, tamam mı? Ben de denerim bunu.
Gönlüme
Sonra ben hastanede yatarım.
Mutlu da.
Sırtın üste düşmüş ya. Kötü olmuş. Ay. Denerim mesela. Bak babam buna cahil cesareti diyor. Sende cahil cesareti var diyor.
Eray hazır mısın kaybetmeye?
Tamam.
Hayır. Ay bunlar çok tehlikeli ya.
Az daha kaybederim. Ben çok iyi değilim Freddy.
Barış ne yapıyorsun? Barış.
Abi ben kendimi geri çek.
Ya. Direkt sahanda yumurta yani.
Geri çek.
Bir de başkasının atlamasına izin veriyorsun ya. Hani niye başka birinin şeyine bırakayım ben kendi sağlığımı?
Beton etkisi, beton.
Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi?
Anladım anladım.
Ay düşse beyni akar arkadan.
Düşse bassa başka taraflara
Beyni akar diyor, orada başka bir şeyler var.
Akar diğer çocuğun.
Ha ben onu hiç düşünmedim.
Ben onu düşündüm, böyle bir içim cız etti.
Bu nedir ya? Saçma sapan.
Bu olacak iş değil, değil mi?
Buna benim de içim gitti yani gerçekten.
Kafası akar.
Başkasına o kadar emanet etmemen lazım
Biz.
Burası Rusya kesin. Abi, o kadar belliydi ki bu.
Bak bir şey söyleyeyim. Bu harbi salaklık ha. Bak ciddi söylüyorum. Allah korusun. Bak aa, çok salaklık bu.
Bak o kadar belliydi ki.
Gerçekten.
Evet, hızlanıyor, Momentum yapıyorlar yani.
Çok büyük salaklık bu.
O daha hızlı itiyor, o sinirip daha çok hızlı itiyor falan. Ne olacak sonunda? Camı kafaya geçirecek.
Yani boynu da gidebilirdi, anladın mı? Buna geçiyorum, bakmıyorum da çok. Çocuklar evde denemeyin.
Ediyoruz bir Ferrari videosuyla.
Ha bu videoyu biliyorum.
Yavaşlasana.
Ya olacak iş değil ya.
Hayır, o bence onu orada tebrik ediyor iyi kurtardın diye. Bence.
Niye? Mesela yanınızdaki erkek böyle bir şey yapsa şey mi dersin? Niye böyle bir şey yapıyorsun, yavaş git mi dersin, yoksa helal olsun iyi kurtardın
Ben şoförün işine asla karışmam.
Ha.
Ben de karışmam.
Bir mantıklı sebebi varsa hani orada mesela sıkıştırıyordur biri, o yüzden kaçmıştır, amenna.
Ama burada normal.
Tabii.
Ama burada hobi olarak yapıyorsa durduktan sonra sen hayırdır aslan parçası, hadi kendinden vazgeçtim ben.
Ha. Kızarsın yani böyle.
Ben
Ben de arabada çok korkuyorum ya bu arada. Acayip korkarım.
<gasps> Oha! Bu yapılmaz ama yani. Adamın beli kırıldı.
Erkeklerin birbirine yaptığı ekstrem şakalar abi.
O an kalktın ya, kime saldıracaksın? Hangi birine? Kim yaptı bunu yani? Yani bir yandan da böyle bir
Çok eğlenceli.
yaklaşık 1,5 metre havaya yükseldi.
Beli kırılır.
1,5 metreden kendi ağırlığı
Beli kırılır.
Evet.
sırtının üstüne taş zemine çarpmak çok sert oğlum. Çok tatsız ya.
Evet.
Şaka mı bu? Adam uçtu.
Bu espri mi?
Komik mi bu? Bu komik mi?
Çok iyi sahneydi.
Kız beli kırılsa nasıl hesap vereceksin?
Abi öyle bir güç
Kız beli kırılır.
ki adam havada uçtu. Kaç kiloluktur o adam?
Aynen.
Fırlıyor adam, yamuk düşse beli kırılır. Ömür boyu sakatlık riski var.
Ama
Var. Var bu arada. Uçarken ne düşünüyordu? Vallahi iyi şeyler.
Kızım biz seninle 5 yıldır sevgiliyiz, tamam mı? Bu 5 sevgililer günü, 5 yıl dönümü, 5 doğum günü, 5 tanışma, 5 çıkma, 5 yiyiş yıl dönümü demek. Yani daha 30 özel gün şimdiden girdi bana. Ayrıca ileride bunun evlilik yıl dönümü, doğum hediyesi, çocukların zaman yıl dönümü falan da olacak. Yani bu ömür boyunca böyle katlanarak gidiyor. Ve ben her sene bir önceki yıla nazaran daha yaratıcı, daha sürpriz şeyler yapmak zorundayım. Mesela bu sene buraya geldik, seneye hemen gel aynı restorana Ozan diyeceksin. Tek taş yüzük alacağım, hep tek taş, hep tek taş diyeceksin. Daha bunu yok internetten aldın, yok kimden kimden gördün aldın, yok hiç düşünmeden aldın muhabbetleri de var. Ayrıca bir şey soracağım kızım. Neden hep ben bir şeyler yapmak zorundayım?
Evet ya.
<laughs> Doğru. Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben buna katılıyorum. Ciddi söylüyorum, katılıyorum. Niye hep erkekler bir şey yapmak zorunda? Kızlar da sürpriz yapsa, erkekler de sürprizlerden hoşlanıyorlardır.
Benim kardeşim ya. Ha? Sen neden bana sürpriz yapmak gibi bir derdin yok acaba? Bir kere de sen sürpriz yap, ben beğenmeyeyim, sen öküz ol. Nedir bu erkeklerin sizden çektiği kardeşim?
Arkada alkışlıyor.
Helal olsun.
<laughs> Biz de yapalım. Bu yaparız, bulalım da.
Çok doğru abi, çok doğru.
Evet.
Doğaya baktığımız zaman kuşlara bak.
Baktım. Bakayım.
Etkileyici dansları hangi cinsiyet yapıyor? Erkek kuşlar dişi en parlak tüyleri hangi kuşlar sahip? Erkek kuşlar sahip. Kadınları etkilemek için tüm dansları hangi kuşlar yapıyor? Erkek kuşlar yapıyor.
Tavus kuşu.
Tamam, kuştan bir çıkalım artık.
Doğanın yapışı, ilerleyişi bu. Erkekler kadınları etkiliyor yani.
Erkeğin bir işte özel güne sürpriz yapması falan filan var ya.
Evet.
Ben hiç şeyi görmedim tersini. Birinden duymadım da. Ya da benim etrafım mı böyle denk geldi? Sen duydun mu?
Dur bakayım, merak ettim.
Şey gibi mesela.
Onu bekliyorum. Normalde geçerim.
Sevgililer gündür. Ne bileyim.
Hatun beni böyle bir yere götürdü diyen bir arkadaşını duydun mu ya?
Kadınlar hiç mi bir şey yapmasın? Kesinlikle katılmıyorum. Kadınlar da hayatındaki erkeğe sürprizler yapsın. Onlara kendisini özel hissettirsin.
Gördüm Barancım, hoş geldin.
Sonuçta onlar da onların hayatındaki özel insan. Ama nedense bana belki içine doğduğum toplumda böyle gördüğüm için bilmiyorum. Erkeklerin bir tık daha fazla çaba sarf etmesi gerekiyormuş gibi hissediyorum.
Ama aynı zamanda bir denge de hep, ya kesinlikle hep her zaman için olmalı.
Ama
Beklentisizlik erkeklerin çok işine geliyormuş gibi gözüken bir şey olmakla beraber aslında beklentisiz kadınları tercih etmiyorlar.
Talepkar olunmadığı durumda bu bir alışkanlık meselesine dönüşür ve hani o da karşı tarafta bir şey yapmakla alakalı bir refleks geliştirmez.
İşte kadınlar biraz önceliklendirildiğini ve hatırlandığını hissettiği noktada
Anlamlı.
Evet.
aslında evet, aynen öyle.
Bunu problem etmezler. Eğer sen zaten o kadını hayatı içinde yıl dönümü yemeği beklemek zorunda bırakmazsan yıl dönümü yemeğiyle alakalı da ekstra bir beklentisi olmaz.
Hı hı.
Ne demek istediğimi anladın mı? Bence kadınlar günlük yani ilişki bazında genel olarak bu ilgiyi ve alakayı ve beklentiyi çok göremediği için bu özel günlere kafayı takmış durumdalar.
Çünkü X bir günde hiçbir şey alamıyor.
Vay arkadaş nasıl suçlu yine biz olduk ya?
Evet. Hayır suçlu değil, hayır ben anlatıyorum.
Suçlu değil canım.
Mesela benim ilişkimde öyle bir şey yok.
Ha erkekler böyle yapmalı, yapmadığı için böyle oluyor diyorsun.
Evet ama benim ilişkimde öyle bir şey
Gavur musunuz yıl dönümüne? Ne gavurlardan var sadece.
yok yani Vasil bana değerli olduğumu hissettiriyor her gün.
Kadınlar da yapmalı.
Evet.
Ben de onu hissettiriyorum. Yani
Aferin ha.
Ben de hissettirmeye hazırım yani ama
karşılıklı. <laughs> Taliplerini bekliyoruz.
Talipler.
buraya çıkıp çıkıp da koca arıyor gibi ben.
Şimdi sonra DM yazıyoruz.
Arkadaşlar 9 yıl oldu. Darlayım lan.
Vallahi. Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Allah!
Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.
Ah lan! <laughs> Olan size oluyor bir şekilde. Evet.